Merhaba, ben Profesör Doktor Ayça Çiprut, Marmara Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Odyoloji Bilim Dalı öğretim üyesiyim. Bugün size işitme kaybı, işitme sağlığı hakkında bilgiler vereceğim. İşitme kaybı, işitme hassasiyetimizin azalması anlamına geliyor. Dış, orta, iç kulak, işitme sinirimiz ya da beynimizdeki işitme ile ilgili alandaki bir takım problemlerden işitme kaybı kaynaklanabiliyor. Çok hafiften çok ileri dereceye kadar farklı seviyelerde işitme kaybı meydana gelebiliyor. İşitme kayıplarının bazıları kulak burun boğaz hekimleri tarafından medikal ya da cerrahi yöntemlerle tedavi edilebiliyorlar. İç kulak ve sonrasında meydana gelen işitme kayıplarının böyle bir tedavisi yok. Bu tür kayıplarda işitme cihazıyla hastaların bir an önce rehabilitasyonuna başlamak gerekiyor. İşitme kaybının birçok olumsuz yönünün yanında erken tespit edildiği zaman sayılamayacak kadar da çok avantajı var. Bütün bu olumsuz etkiler konuşma ve dil gelişimi öncesi işitme kaybı olan bebeklerde çok daha derin izler bırakabiliyor. Yeni doğanlarda en sık rastladığımız doğumsal problemlerin başında geliyor işitme kaybı. Her 1000 sağlıklı doğumdan 1 ile 3 tanesi işitme kayıplı, kalıcı işitme kayıplı olarak doğuyor. Bu çocukların konuşma ve dili öğrenebilmeleri için erken dönemde tanılanıp işitme cihazıyla rehabilitasyona başlamaları son derece önemli. Yaşıtlarına benzer konuşma ve dil geliştirebilmeleri için. Dünya Sağlık Örgütü'nün bu yıl için seçtiği tema müzikle ilgili, güvenli müzik dinlemeyle ilgili. Gürültüye maruziyet en önemli işitme kaybı nedenlerinden bir tanesi. Özellikle taşınabilir elektronik aletlerin yaygınlaşması ve kişisel kulaklıkların kullanımının artmasıyla gençler çok yüksek şiddetlerde müzik dinlemeye başladılar. İşitme kaybının engellenmesi, yüksek şiddetteki müziğin işitmemize, iç kulağımıza zarar vermesinin engellenmesi için Dünya Sağlık Örgütü bu yıl ihtiyatlı dinlemeyi öneriyor. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.